ESA Espor kanallarına hoş geldiniz. Bugün ESA Arena'dayız. Valorant Türkiye için 2022 nasıl geçti? 2023 nasıl geçecek? Beklentilerimizi bugün yanımda iki konuğumla birlikte konuşuyor olacağız. Tabii ki direkt konunun muhatapları. Yanımda Sayın Lale Ergin var. ESA Esports CEO'su ve kurucu ortağı. Aynı zamanda Berkay Kani, Valorant Türkiye Espor Proje Yöneticisi kendisi. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Tabii daha önce de Lale Hanım hatırlıyorsunuz. Geçen sene 2022'nin başında bu programın benzerini çekmiştik. 2022'de neler beklediğimizi anlatmıştık insanlara, neler olacağını. Bu sene tabii bir seneyi geride bıraktık. Biraz geçmişten bahsedeceğiz. Biraz günümüzden, biraz da gelecekten bahsedeceğiz. Berkay da zaten hani 2022'nin nasıl geçtiğini dolu dolu çok iyi deneyimledin. Bir Champions atlattık beraber.
Evet.
Çok güzel şeyler yaşadık aslında. Tabii takvim yoğundu. Daha da yoğununa geçiyor muyuz? Nasıl bir şeyler olacak? Merak ettiğimiz çok şey var ve bunların hepsini konuşma imkanı bulacağız. Ben tabii hoş geldiniz de dedim. İlk önce direkt soruya geçmek istiyorum. Fazla da vakit harcamayalım. 2022 bizim için yoğundu. Önemli şeyler de yaşadık gerçekten. Nasıl geçti sizin için?
Sağ ol Alican. Valla 2022 aslında Valorant liglerinin ilk yılı olmasına rağmen bizce çok başarılı geçti. Biliyorsun Türkiye bir bölgenin içerisinde yer alıyor. Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'nın yer aldığı bir bölge içerisindeyiz biz. Tüm bu bölge içerisinde 2022 yılı içerisinde Valorant Ligi'nin en çok izlendiği bölge ligi Türkiye oldu. Bu bizim için gerçekten çok önemli bir gurur kaynağı. Aynı zamanda yıl boyunca baktığında Valorant içerisinde yine ligler içerisinde çok önemli başarılar da elde ettik. Birkaç tanesini özetlemek isterim aslında geçen sene neler oldu bir hatırlarsak. Hepinizin bildiği gibi ikinci split'in şampiyonu olan FUT Esports aynı zamanda bütün bu EMEA bölgesinin şampiyonlarıyla bir turnuvada yarıştı ve bunun da kazananı oldu.
Hı hı.
Ve bundan dolayı da aslında biraz bunun da etkisiyle diyelim bu sene Türkiye'yi temsilen Avrupa Ligi'nde Berlin'de yarışacak iki Türk takımından birisi olma hakkını kazandı.
Evet.
Bu gerçekten ülke olarak hepimizi çok gururlandırdı. Yine FUT'un yanı sıra bir diğer takım da Avrupa'da bu sene bizi temsil edecek takım da BBL Esports. Bu vesileyle her iki takımımıza da başarılar dileyelim yeni ligde.
Kesinlikle.
Onun dışında yine birinci split şampiyonu olan Sürreal takımının içerisinde biliyorsun Alfajer diye bir oyuncumuz vardı.
Evet. Evet.
Ve liglerin aslında bu oyuncuların keşfedilmesinde, kendilerinin birer yıldız haline gelip uluslararası liglerde Türkiye'yi temsil edebilmelerinde ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Çünkü Alfajer Sürreal'den sonra Fnatic'e transfer oldu ve böylece de ülkemizi çok başarılı bir şekilde de Champions'da da temsil etti aynı zamanda.
Evet.
Yine son olarak Riot Games'in Türkiye'ye verdiği önemin bir göstergesi olarak 2022 yılında Valorant'ın ilk defa seyircili yapılan Dünya Şampiyonası İstanbul'da yapıldı.
Hı hı.
Bu da hepimizi çok gururlandırdı. Türkiye e-sporuna gönül veren insanlar olarak, bu uğurda uğraşan insanlar olarak bizleri çok gururlandırdı.
Evet.
Biz de ESA Espor olarak burada aynı zamanda Türkiye yayınlarını birlikte aslında senin de var olduğun bir ekiple birlikte gerçekleştirerek bu büyük organizasyona bir katkı sağlamış olduk. Bütün bunları özetlersek 2022 bizim için gerçekten ligin ilk senesi olması açısından çok başarılı geçti. Çok memnun kaldık yıldan.
Evet, yani çok önemli haberler vardı. Şöyle bir flashback yaptığımda aklıma ilk gelen 2023 ile ilgili. Hem dediğiniz gibi ligin başlaması, iki partner takım, Champions'ın Türkiye'de olması, bu kadar büyük bir organizasyon turnuvanın ve aynı zamanda takımlarımız, yani altında yatan birçok hikaye de oluşturuldu. 2022'de baktığımız zaman Alfajer bunlardan bir tanesi, Futu Esports'un başarısı bunlardan bir tanesi. Gerçekten bizim açımızdan iyi sonuçlandı 2023. Hem Champions, hem partner takımlarımız hem de bir şampiyonluk ve 2022 tabii aklımızda hep kazanılacak, yani kalacak bence. Çünkü bence başarılı bir seneydi bizim adımıza. Belki takımlarımız Avrupa'da istenilen başarıyı elde edemediler ama işin teknik kısmı.
Evet.
2023'te daha iyi fırsatlarımız var Avrupa tarafında ama ligde neler olacak? Değişen şeyler neler?
İlk olarak aslında ligin adı değişti. Belki bir oradan başlayalım.
Aynen öyle.
Geçen sene Valorant Regional Leagues'in kısaltması olarak VRL Türkiye Birlik olarak adlandırılan ligimiz bu seneden itibaren artık Valorant Challengers Türkiye Birlik Ligi olarak adlandırılıyor. Tüm bölgesel liglerde bir isim değişikliğine gidildi Riot tarafından. İkinci olarak aslında Riot Games bize ilk bu lig sürecinden bahsederken geçen senenin sonlarında demişti ki 2022 yılı ve 2023 yılı birer geçiş yılı olacak. Ve esas devamlılık ve süreklilik liglerde format olarak 2024'ten itibaren yapılıyor olacak. Bu anlamda da geçen sene aslında ligin belki bir ilk bir başlangıç senesiydi. 2023-2024'e bir geçiş senesi. Bunu biraz belki üstünde durmakta fayda var, ne değişti anlamında. 2022'de ligde yer alan takımların 2023 yılında lige devam etmesi gibi bir şey söz konusu değildi. Ama artık liglerde bir sürekliliğe gidiliyor. Bu gerçekten önemli bir konu diye düşünüyoruz. 2023 yılında ligde yer alan takımlarımız eğer performansları gereği son ikiye kalıp ligden düşmezlerse 2024, 2025 ondan sonraki yıllarda da lige devam ediyor olacaklar. Bu aslında Türk takımları için de çok önemli bir konu. Çünkü biliyorsun uzun vadeli önünü görüyor olabilmek hem takımların yatırım yapabilmesi açısından hem sponsor bulabilmeleri açısından her açıdan çok kıymetli. Bu açıdan Valorant'a ligde yer alan özellikle takımlar çok daha rekabetçi olmaya çalışacaklar, ligde kalmaya çalışacaklar ve de ligde kalmak açıkçası çok önemli bir hale gelecek. Aynı zamanda ligden düşme sisteminin olması da yine ligin içerisindeki rekabeti, transferleri ve her türlü başarı faktörünü de olumlu etkileyecek diye düşünüyoruz. Rekabetçi liglerin de tabii ki izlenmeleri çok daha keyifli oluyor. Sizlerin de çok iyi bildiğiniz gibi.
Tabii yani bizim ligimiz zaten hani en başarılı lig olarak da turnuvada belirlenmiş oldu FUT'un şampiyonluğuyla birlikte. Rekabet seviyesi yüksek de hani 2023'te muhtemelen hani duyduğumuz haberlere göre daha da yüksek bir rekabet seviyesi olacak.
Evet, çok güzel transferler yapılmaya başlandı biliyorsun.
Tabii yani açıklanır yakında da zaten. Hep birlikte bunları da değerlendiririz, görürüz.
Hı hı.
Tabii sadece isim değişmedi yani ligde Berkay. Aslında format değişikliği de var.
Hı hı.
Biraz Lale Hanım da bahsetti bundan. Neler olacak tam olarak?
Aslında Lale Hanım'ın bahsettiği gibi 2022 bizim için biraz başlangıç senesiydi Valorant e-sporuna. Biz ilk sene ligde yaptığımız formatlarla ve yayınlarla en büyük fokusumuz topluluğun ve takımların feedbacklerini dinlemek oldu.
Hı hı.
İlk senede Türkiye senin de az önce söylediğin gibi hem rekabet anlamında FUT'un şampiyonluğuyla en iyi bölge olduğunu gösterdi Regional League'ler arasında.
Hı hı.
Aynı zamanda biz Avrupa'daki diğer Regional League'ler arasında en çok izlenen bölgeyiz de. Bizim hatta izlenmemiz açık ara bizden sonra gelen bölgenin çok üstünde şu anda.
Evet.
Biz de bunları dikkate alarak ve Türkiye'deki çok fazla rekabetçi takım olmasını da dikkate alarak bu sene ilk olarak takım sayısını 8'den 10'a çıkarma kararı aldık.
Hı hı.
10 takımla birlikte daha rekabetçi bir lig ve aynı zamanda daha fazla takıma da sene sonunda Avrupa'ya geçebilme ihtimali tanımak istedik.
Hı hı. Hı hı.
Bununla birlikte aslında Riot'la da bu görüştüğümüz bir konuydu. 2023'te bizim yayın günlerimiz de değişti. Geçen sene hatırlarsan hafta içi yapıyorduk yayınları.
Evet.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. 4 hafta olmuştu ilk splitimiz. Bu sene biraz daha geniş bir alana yaydık. 7 hafta normal sezon, 8. haftada da playoff olacak şekilde planladık ve yayın günlerimiz de cumartesi, pazar ve pazartesi.
Hı hı.
Yani aslında Valorant severler prime zamanda da hafta sonu daha rahat olduklarında bizim Türkiye Ligi'ndeki rekabeti izleyebiliyor olacaklar.
Bu çok hoş. Yani aslında en önemli nokta vurguladığın Avrupa'ya gidebilecek takım sayısının arttırılması çok hoş. Aslında 10
Kesinlikle.
Hı hı.
takıma çıkarılabilmesi çok hoş.
Hı hı.
Bir yandan da tabii ki insanlar önümüzdeki sene hani formatlar var, değişen isimler var, marka isimleri değişiyor belki ama biz ne göreceğiz?
Hı hı.
Takvimde neler var 2023'te?
Hı hı.
Nasıl bir planlama var?
2023 aslında e-spor severlerin Valorant'a doyacağı bir sene olacak. Öyle söyleyeyim. Yine geçen seneki gibi yoğun bir takvimimiz var.
Hı hı.
Ama bu sene rekabet daha yüksek. Çünkü biliyorsun geçen sene aslında bu sene havuç çok daha iyi geçtiğimiz seneye göre.
Bayağı. <chuckles> Bayağı.
Biraz da ondan bahsedeyim istersen.
Özellikle Türkiye Ligi'nde ikinci split'in şampiyonu, geçen sene FUT'un şampiyon olduğu VRL Finals olarak adlandırılan bu sene Ascension turnuvasına katılacak.
Hı hı.
Bu turnuvada diğer bölgelerin şampiyonlarıyla bizim Türkiye'nin şampiyonu büyük bir turnuvaya geçecek. Onun da formatı çok güzel olacak.
Evet.
Bu turnuvanın da şampiyonu aslında önümüzdeki sene 2024'te Berlin'de Riot Games'in partner takımlarından biri olacak. Bu da aslında geçtiğimiz seneye nazaran bu sene çok büyük bir havuç olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte 2023'ün açılışını yine biz yapıyoruz. 14 Ocak'ta bizim ligin başlamasıyla aslında 2023'e bir başlangıcı koymuş oluyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında Şubat ayının başında gerçekleşecek Brezilya'daki Kickoff turnuvası var.
Hı hı.
Buna da bütün partner takımlar katılıyor olacak biliyorsun.
Hı hı.
Onun da çok ses getirmesini bekliyoruz şu anda.
Hı hı.
Daha sonrasında da Kickoff turnuvasının akabinde VCT Berlin başlayacak. Burada bizim de iki tane partner takımımız var. Aslında biz de orada bayrakları asıp maçları izleyeceğimiz bir format izliyor olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında bizim ikinci splitimiz yaklaşık Mayıs ayı gibi sonlanacak ve Masters gelecek. Geçen seneye nazaran hem bizim ligde şöyle bir değişiklik var. Split arasında takımların düşmesi yok bu sene. Birinci splitten ikinci split'e 10 takım direkt olarak geçiyor olacaklar. Global taraftan baktığımızda da iki split Berlin Ligi olmayacak, tek split olacak. Bu da yaklaşık 9 haftalık bir serüvene tekabül ediyor. Berlin'deki VCT bittikten sonra bir tane Masters turnuvası olacak. Formatı geçen seneyle aynı ama bu sene Masters sayısı da 2'den 1'e düştü.
Hı hı.
Onun da lokasyonu daha yeni açıklandı zaten.
Evet.
Japonya'da olacak Masters turnuvası da.
Tokyo'da. Hı hı.
Daha sonrasında da yine geçen seneki gibi bir LCQ ve daha sonrasında da Champions turnuvasıyla seneyi bitiriyor olacağız. Ama aslında biz bitirmiyor olacağız. Senin de bildiğin üzere.
Evet.
Biz off season'da da hem ligde olmayan takımlara hem de ligdeki takımlara tekrar şans verebilmek, izleyiciyi Valorant'sız bırakmamak için senin de bildiğin gibi Open Fire serilerimiz var.
Evet, geçen sene de vardı çok güzel bir şekilde.
Evet, en son Open Fire All Stars'ı Parla'nın şampiyonluğunda yapmıştık.
Evet.
2023'ün off season'ında da aslında bu resmi turnuvalara da devam ediyor olacağız.
Berkay, tabii sen toplulukla daha çok ilgilisin. Aslında sene boyunca da fazlasıyla ilgiliydin ve Open Fire'lar yanında duyduğum kadarıyla daha farklı turnuvalar da var.
Hı hı.
Çünkü bana sık sık sorulan sorulardan bir tanesi oyuncular tarafından: abi lige giremedik, nerede oynayabiliriz?
Hı hı.
Nerede mücadele edebiliriz?
Aslında bu güzel bir soru. Az önce de söylediğim gibi 2022 Valorant'ta özellikle daha önce yapılmayan bir lig formatına geçildi ve bizim ana odağımız 2022'de ligin güzel bir şekilde oturtulması ve deneyimin en üste çıkmasıydı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
2023'te aslında topluluk tarafına daha çok odaklanıyor olacağız.
Hı hı.
Özellikle ligde olmayan takımlar için ki Türkiye biliyorsun bu bölgeler arasında en çok rekabetçi takımın olduğu bölgelerden bir tanesi.
Gerçek.
Biz de bu sebepten dolayı ligde olmayan takımlar için de şu an topluluk turnuvaları serileri planlıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bunlar da aslında bir formata bağlı olacak. Öyle turnuva oldu, bir sonraki ay bir turnuva daha var şeklinde değil de biz bunları haftalık olarak turnuvalar yapılacak, bu puan kazanılacak bir sisteme oturttuk ve daha sonrasında da hafta kazananlarıyla ay sonunda büyük bir ay sonu turnuvası yapıyor olacağız. Ve bu turnuvaları yıl içerisinde sürekli olarak yaptığımızda ay kazananlarını da yıl sonunda büyük bir finalle aslında onları da yarıştırıyor olacağız birbirleriyle.
Tabii ki.
Yani aslında ligde olmayan takımlar için de bu sene bayağı bir turnuva yapıyor olacağız.
Ya, bu benim çok hoşuma gitti çünkü gerçekten oynamak isteyen çok fazla oyuncu var ve tabii ki herkes başarılı olup elemelerden de çıkamadı ve bu oyuncuları sadece sene sonu deneyimlemek, görmek değil de her ay, her hafta görebilmek, en azından neler başardılar, kimler bir üst seviyeye çıkmaya hazır, bunları görmek çok hoş olacak bizlere de.
Aslında Türkiye'de çok başarılı Valorant takımları var Alican ve biz de sadece 10 takım alabildiğimiz için ligi gerçekten üzgünüz.
Evet. Hı hı.
Keşke imkan olsa daha çok takım alabilsek. Ama o takımların da Berkay'ın bahsettiği formatta yıl boyunca yarışacakları imkanlar olacak. Aynı zamanda yine Off-Season Open Fire serilerimizde yer alabilecek bu takımlar. Biz takımların Valorant'a yatırım yapmasını ve bunu sürekli bir hedef olarak görmesini, önce lige girmeyi, sonra ligden Avrupa'ya gitmeyi, Avrupa'dan da bir dünya takımı olma hedefini hep sürdürmelerini desteklemek istiyoruz.
Aslında split arasında düşme, çıkma olmama sebebi de biraz stabilite.
Aynen.
Evet.
Takımlar da önlerini görebilsin diye zannediyorum.
Aynen. Kesinlikle.
Ve tabii bütün bunların yanı sıra turnuvalardan bahsediyoruz Lale Hanım. Hayatımız değişiyor. Yani maalesef bir pandemi dönemi vardı. Pandemi döneminden sonra Türkiye'de çok büyük bir turnuva düzenlendi. Volkswagen Arena'da hepimiz oradaydık zaten. Ve o turnuvadan sonra özellikle şunu hissettim. Galiba yani normalleşiyoruz galiba.
Normal hayata dönüyoruz. <laughs> Evet.
Yani artık başka şeyler de yapılabilir gibi geldi.
Doğru.
<chuckles> Neler bekliyor bizi?
Neler planlıyoruz? Yani dediğin gibi Alican, Covid'den sonra yavaş yavaş artık hibrit bir hayata geçiyoruz diyeyim.
Hı hı. <chuckles> Aynen öyle.
Çünkü hayat bir anda tamamen online'a kaymıştı ama bu da sürdürülebilir değil.
Hı hı.
Çünkü taraftarla takımların bir araya gelmesi, takımların o heyecanının canlı bir ortamda yaşanması çok kıymetli bir deneyim. Sporun da çok önemli hissettirdiği duygulardan bir tanesi. O yüzden bizim de ESA olarak hedefimiz, biz biliyorsun ESA zaten Türkiye'de şu anda faaliyet gösteren tek espor arenası.
Hı hı.
O yüzden de elimizde böyle imkanlar varken biz açıkçası yavaş yavaş hibrit bir düzene geçmeyi çok sağlıklı buluyoruz. Bu sene ilk olarak tabii Berlin'de yapılacak bölge liginin, uluslararası ligin LAN formata geçiyor olması da aslında bizim için bir adım oldu.
Hı hı. Evet.
Önümüzdeki yılları planlarız tabii ama bu yıl için hedefimiz en azından ligin split finallerini arenamızda fiziksel olarak yapabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında da yıl boyunca yine geçen sene bu sene yaptığımız gibi Open Fire'ların finallerini burada yaşatmak istiyoruz Seyircilerimize de. Bu şekilde yavaş yavaş biz de ağırlıklı LAN'lara geçtiğimiz bir düzene geçeceğiz diye umuyoruz. Biz geçen Open Fire turnuvamızda en son bitende ilk defa bilet satmayı denedik. Biraz aslında taraftarın tepkisini, dediğin gibi Covid'e olan reaksiyonlarını görmek istedik ve biletler çok hızlı bir şekilde tükendi. Bu da bize bir ümit verdi. Demek ki insanlar artık yavaş yavaş hazırlar görmeye ve espora olan ilgiyi görmek de bizim için gerçekten çok sevindirici oldu.
Yani son Open Fire deneyimi bence çok güzeldi. Yani benim umduğumdan da daha istekli, Valorant izleme hevesi olan bir topluluk vardı içeride ve beni heyecanlandırmıştı umarım. Tabii hem lig finallerinde hem de diğer Open Fire'larda herkesle tekrar görüşebilme imkanı buluruz Valorant severlerle.
2024 için beklemede kalın diyebilir miyiz Lale Hanım?
<chuckles> Her şeyi diyebiliriz.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Evet.
Bu daha başlangıç.
Evet, bu da.
Öyle söyleyelim.
<chuckles>
<laughs>
Ve tabii tek bir sahnemiz yok aslında. Yani farklı kulvarlarda birçok turnuva yapılıyor. Bir yandan da Rebels turnuvaları organize edildi. Seri turnuvalar. Aslında yaklaşık 1,5 senedir organize ediliyor kadın turnuvaları ESA tarafından.
Evet.
Ve Game Changers yeni haliyle duyuruldu. Tekrar daha çok bir lig formatı oldu belirtiyor. 2023'te bu ve buna benzer nasıl bir program söz konusu olacak kadın turnuvaları açısından?
Valla biz ESA olarak aslında hayatın her alanında kadın erkek fırsat eşitliğine çok inanan bir kurumuz.
Evet.
O nedenle e-sporda da erkeklere bu kadar aslında erkek ligi değil bunların hiçbirisi biliyorsun ama günün sonunda karma ligler ama hiçbir zaman bir kadın maalesef liglerde rekabet edemiyor.
Evet, karma.
Sadece Türkiye'de değil, dünyanın hiçbir yerinde. O yüzden biraz belki bu tarihi değiştirebiliriz diye de umarak kadınların da e-sporda ön plana çıkmasını, turnuvalarda yarışma imkanları bulabilmelerini, kendilerini gösterebilmelerini ve yıldızlaşabilmelerini desteklemek amacıyla geçen sene senin de bahsettiğin gibi Rebels formatını başlattık. Bu çok güzel devamlılık gösteren bir turnuvalar serisi formatına dönüştü.
Evet.
Çok da başarılı işler çıktı sonunda ve birçok kadın takımımız da kendilerini gösterebilme fırsatı buldular. Biz bu açıdan bunun mutlaka devamlılığını çok önemsiyoruz. Bu ve buna benzer formatlar olabilir. Belki Rebels'in formatıyla bu sene oynarız, biraz değiştirebiliriz ama aynı şekilde yine kadınlara destek verecek şekilde, onlara fırsat eşitliği sağlayacak şekilde buna benzer formatların devamlılığını istiyoruz bu sene.
Evet, yani geçtiğimiz seneyi hatırladığımda mesela bir Navi transferi var.
Evet.
Yani oyuncularımız orada mücadele ediyorlar. Navi takımında yani 5 Türk'ün olması beni çok mutlu ediyor açıkçası.
Kesinlikle.
Evet.
Bunun dışında birçok EMEA finalinde, playoff'larda yer alan bireysel olarak da bizi temsil eden birçok oyuncumuz oldu. Finallere gidenler oldu Game Changers Championship'te biliyorsunuz. Çok hoştu açıkçası. Önümüzdeki sene de ben tabii kadın sahnesinin daha canlı olacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Yani yavaş yavaş da tabii olacaklardan elimizden geldiğince bahsetmeye çalıştık.
Yani bütün her şeyi burada doyasıya anlatamıyoruz aslında. Bazı şeylerin de tabii zamanla daha çok duyurulacağını, daha çok açıklayıcı bir şekilde sizlere aktarılacağını söylemek lazım ama en azından ESA Espor'un ve Valorant Türkiye'nin sosyal medya hesaplarını güncel olarak takip edebilirsiniz yeni duyurular için.
Evet.
Ben son olarak da eklemek istedikleriniz varsa diye size sözü bırakayım.
Yani biz 2023'ten genel olarak gerçekten çok heyecanlıyız. İki Türk takımının dediğim gibi Avrupa Ligi'nde yer alıyor olması, aynı zamanda Riot Games'in Valorant oyununda Türkiye'yi bu kadar önemsiyor olması, bütün bunların gelecekte çok daha büyük ve hızlı bir şekilde geleceğinin bir göstergesi.
Umarım.
Türkiye Ligi'nin de öneminin giderek artması, takımların daha çok yatırım yapması ve de izlenmelerin giderek artıyor olması çok sevindirici. Biz 2023'ten çok heyecanlıyız. Güzel bir sene olacak.
Umarım.
Ben de katılıyorum aynı şekilde Lale Hanım'a. Ek olarak şunu söylemek isterim. 2023'te içerik tarafına da çok daha fazla yatırım yapıyor olacağız.
Hı hı. Çok güzel.
Geçen sene canlı yayınlar ve bunun üzerinden toplulukla birlikte içerikler yaptık ama Champions'ta hatırlarsan yeni içerik formatları denemiştik.
Hı hı. Evet.
2023'te çok daha fazla bunu yapıyor olacağız. Ek olarak Berlin'deki VCT ile alakalı da yakın zamanda çok büyük bir duyuru yapıyor olacağız.
Sürprizlerimiz var. <chuckles>
Bunun için de takipte kalmasını isteriz takipçilerin.
Ben de bilmediğim için ben de heyecanla bekliyorum açıkçası birçok şeyi. Heyecan verici bir sene olacak her şeyden önce. Benim de yani her sene başı biliyorsunuz off sezon sonrası neler olacak diye her sene konuşulur. Benim en heyecanla beklediğim sene. Çünkü hem lig, yani takımlar duyuruluyor yavaş yavaş. Ligdeki rekabet hem de iki takımımızın yurt dışında olması, turnuva formatları vesaire. Aslında birçok yenilik var. Hepimiz heyecanla bekliyoruz. Ben ağzınıza sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum açıklamalarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii ki. Yani önümüzdeki senede 2024 öncesi umarım aynı heyecanla yine bu programı birlikte yaparız diye sözü de tamamlamış olayım.
Kesinlikle.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Daha başka yayınlarda ESA Arena'da, bu sahnede, başka turnuvalarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.